Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox yükleyeceğiz. İlk başta Play Store'a gidiyoruz arkadaşlar. Buradan Roblox yazıyoruz. Tabii ki ben de yüklü, tabii ki tekrardan yüklüyorum. Roblox diye yazıyoruz arkadaşlar Play Store'a. Roblox diye yüklüyoruz. Şu anda ben de yüklenmeye devam ediyor. O sırada da biraz arkadaşlar bekliyoruz. Sonra arkadaşlar nasıl kaydolulduğunu ve nasıl avatar değiştirildiğini göstereceğiz bugün. Arkadaşlar yeni, kanalımın bugün ilk videosu. O yüzden biraz heyecanlıyım. O yüzden bekliyoruz. Sonraki videolarımda hem çizim hem de Roblox'taki bazı oyun videolarının özel yerlerini gösterebilirim. Öyle bir şey olabilir. Haberiniz olsun. Yani çizim paylaşabilirim. Shortlar da olabilir. Short videolar. Zaten kanalım Roblox sadece. Hepsi büyük harflerde Roblox diye yazıyor. Gene ismi aynı. Öyle arkadaşlar, yani resim de paylaşabilirim. Paylaşmayabilirim. Ben de az kaldı. İsminiz size bağlı tabii ki, yüklensin göstereceğim. Az kaldı. O sırada bir saate bakalım. Saat 18.09, tamamdır. Yükleniyor arkadaşlar. Yüklendi. Şimdi arkadaşlar arkaya gidiyoruz. Nerede? Ha, burada arkadaşlar. Seni hemen buraya alıyoruz. Giriyoruz hemen ondan sonra arkadaşlar. Girdikten sonra arkadaşlar önümüze iki tane şık çıkacak. Kaydol, altında da giriş yap çıkacak. İşte gördüğünüz arkadaşlar giriş yap dememelisiniz. Giriş yaparsanız para ödemek zorunda kalırsınız. O yüzden kaydol diyoruz. Doğum tarihi size bağlı ama azıcık daha büyük, büyük bir tarih verirseniz sizin için daha iyi olur. Ben gene 3 Aralık 2010'da doğdum ama ben 2000 yapacağım. Hani büyük olmazsa kabul etmiyor zaten. İsim size bağlı arkadaşlar. Ben bunu yapacağım. Kullandığım bir isim aslında.
Ama arkadaşlar en az 8 karakter. Ben komik bir şey kullanıyorum ama bu sefer onu kullanmayacağım. Bu sefer ne kullansam gene aynısını yazacağım. Dream Anime ama bu sefer. Dream Anime. Cinsiyetiniz arkadaşlar isteğe bağlı. Ben kız olduğum için tabii ki fark etmez arkadaşlar. Ben kız seçtim. Kaydol diyoruz sonra. Sonra arkadaşlar böyle bir işlem yapılıyordu. Buna doğrula deyin. Çarpı demeyin. Burada sonra size bir hayvan türü veriyor. Onu buluyorsunuz. Böyle. Sonra bitti diyor arkadaşlar, sizi böyle bir yer alıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle her türlü oyun var ama ondan önce mesela diyelim ki avatarınızı düzenlemek istiyorsunuz. Şurada bir yer var. Ev logosu burada. Ortaya basıyorsunuz. Ve kostüm yazıyor. Mesela arkadaşlar ben şöyle diyeyim. Mesela arkadaşlar bunu alıyoruz. Get diyoruz. Bizde kalıyor. Buradan body diyoruz. Body. Skin diyor arkadaşlar. Ten renginizi seçiyorsunuz tabii ki. Ben şunu seçelim. Bu daha iyi gibi duruyor. Saçı seçiyoruz sonra arkadaşlar. Saçı ben arkadaşlar hep şunu seçiyorum. Bu daha çok güzel oluyor. Ama bu sefer bunu seçeceğim. Arkadaşlar biz bunu demezsek kafamızdaki şeyi çıkaramayız. O yüzden wear get diyoruz. Sonra face geçiyoruz arkadaşlar. Ondaki yüz bize geçecek şimdi. Göstereceğim onu da. Arkadaşlar az önceki aldığım adamın yüzü. Arkadaşlar şu da olabilir. İsteğinize bağlı. Ben bunu seçeceğim. Sonra torsos diyorsunuz. Torsos da arkadaşlar vücut olarak göstermiş burada. Biraz tuhaf durdu tabii ki. Sonra left arms falan filan diyor. Bunlar kalıyor. Sonra bir şey demiyorsun. Böyle kalıyor. Burada clothing yazıyor. Clothing'e giriyorsunuz. No jacket. Jacket'e daha geçmedik çünkü. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ya da istediğiniz her biri. Ben bunu seçeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi wear item after purchase demezsiniz arkadaşlar. Üstünüzden çıkmıyor hiçbiri. Sonra arkadaşlar burada classic pants, yani pantolon olarak demiş burada. Ha gayret yüklenirse. Evet arkadaşlar burada da altlarımız var. Mesela bunlar sizin isteğinize bağlı. Ben böyle seçiyorum ama siz farklı seçebilirsiniz. Mesela ben bunu seçtim.
Bunu seçtim arkadaşlar. Sonra classic shirt diyorsun. İçinizdeki şeyi değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim. Bir örnek göstereyim ama ben yine de. Arkadaşlar, bunu burada böyle vermiş ya. Basıyorsunuz, bu onun üstüne yazıyor. Öyle düşünün. Yani buradan üstüne istediğinizi seçebilirsiniz. Böyle yani. Ama ben seçmeyeceğim. Body'de ne varmış? Hepsini seçtik arkadaşlar. Aksesuar. Böyle bir şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Benim avatarım bu kadar olsun. Shop'a diyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada free ceketler var. Hepsi free. Gördüğünüz üzere. Hepsi bedava. <coughs> Bunu bu sefer takmak istiyorum. Bunu hep istiyordum çünkü. En son bu arkadaşlar 10 Robux'tu. O kaldı. O yüzden hemen aldım. Bir de en sevdiğim bu var. Ama bunu takmak istemiyorum. Yani o yüzden kalabilir. Ceketler de böyle arkadaşlar. Limit diyor. Limited bakalım. Burada pahalı şeyler var. Yani Robux'la alakalı. Onları istemiyorum. Şu elf kulağı çok güzel arkadaşlar. Premium. Bakalım. Bazen böyle free de verebiliyor premiumlarda ama galiba yok. Aynen. Avatarınızı da arkadaşlar böyle düzenleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar, mesela burada şeyler var. Mesela arkadaşlar burada oyunlara bakabiliyorsunuz. Burada da arkadaşınız var diyelim. Chat var burada da. Yani öyle diyelim. Yani burada da bunun devamı var. Katalog var, event var. Katalogda ben bilmiyorum, bir bakacağım. Ha, bu da az öncekinin aynısıymış. Bu kadar arkadaşlar. Bugün videomuz da bu kadardı. Bugün sadece arkadaşlar Roblox nasıl yüklenir ve nasıl kaydolunur ve Roblox'ta avatarımız nasıl değiştirilir diye bir arkadaşlar öyle bir video çekmek istedim. Bu biliyorsunuz yani ilk videom olduğu için böyle bir Roblox nasıl oynanır, nasıl yüklenilir, yani nasıl avatar değiştirilir küçük bir örnek olarak gösterdim. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlar, ne olur abone olun ve ne olur beğenmeyi unutmayın. Yorumları da yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.